Zehro. Uyumuş musundur acaba ya? Azat?
Amcam, hayırdır ben ışığı görünce...
He, gel gel.
Oturuyordum. Uyku tutmadı. Gel yavrum, gel içeri gel. İyi misin? Anlat bana oğlum. İçinden geçeni saklama, anlat. Dert söyletir adama. Anlattıkça da çözülürsün. He? Hadi.
İşte anlattım. Hepsi bu. Gerçek ortaya çıktı yani.
Çok şükür. Bak, boyun eğmedin. Sana atılan iftiraya rağmen çabaladın. Sonunda kazanan sen oldun. Bu artık onların utancı.
Bu utançtan nasıl sıyrılacağım bilmiyorum. Reyyan'ın yüreğini açtığım yaraları nasıl saracağım bilmiyorum.
Ben senin acını da, yaralarını da görüyorum oğlum. Sadece Reyyan değil, sen de yaralısın. Ama bu yarayı birbirinize veren siz değilsiniz ki. Azize.
Benim yaram ne ki oğlum? Dilşah canını vermişken benim çektiğim acı ne ki? Hayatının baharında evladına doyamamışken yatıyor işte orada toprağın altında. Hem de bizi ona sırt çevirmiş sanarak.
Gidin ya, gidin.
Amcam, onu sen öldürmedin. Sen kötülük etmedin ki. Bak, böyle acı çektirme kendine.
Bir ölümün çaresi yok oğlum. Ah olsa. Ama çaresi yok. Geçmişi geri getiremezsin. Olanı değiştiremezsin. Sen bugünü kurtaracaksın. Yarını düşüneceksin. Dünü değiştiremiyorsan da yarın için ayakta kalacaksın.
Doğru söylüyorsun anneanne. Ben ne olursa olsun ayakta kalacağım. Çünkü mecburum. Açtığım yaraları sarmaya, kararttığım hayatları aydınlatmaya mecburum.
Bizim hayatımızı karartan Miran değil oğlum. Azize yaptı bunu. Hatta babam yaptı. Biri masum bir çocuğa yalan söyleyip onu kandırarak, öbürü de susup saklayarak.
Dedem savunacak değilim. Ama ona kızdığın şeyin aynısını sen de yaptın.
Ne yapmışım oğlum ben?
Reyyan,
He, ne olmuş Reyyan'a?
sen de ondan üveyliğini saklamadın.
Ya sen...
He, ben biliyorum.
Oğlum nereden biliyorsun sen?
Bunun bir önemi yoktur. Ben hep kendime sakladım. Asıl soru sen bunu daha ne kadar saklayacaksın Reyyan'dan?
Ya Azat.
Ben hep istedim oğlum, hep, hep istedim, söyledim dedim, söyleyelim, en başından söyleyelim dedim hep. Ama babam kanımızdan değil bu çocuk kimse bilmeyecek dedi. Kendisi bile bilmeyecek deyince
Su ağa, Şadoğlu soyu. Şaşırmadım. Ama anlamıyorum. Ha, dedemi anlıyorum ama seni hiç anlamıyorum. Yanlış yaptın amca. Dedemi dinleyerek çok büyük bir yanlış yaptın. Reyyan'a her şeyi anlatmalıydın.
işte öyle bazı şeyler anlatmak.
Bazı şeyleri anlatmak öyle zor ki, öyle canımı yakıyor ki.
Biliyorum. O da babaannendi. Seni büyüttü. Kesip atmak bana kolay ama sana değil. Benim Azize'yle senden başka bağım yok. Ama senin öyle mi?
Amcam, sen onu özünden ayırmadın.
Oh.
Ama ortada bir gerçek var. Azize, hatta Miran, Reyyan'ın senin öz kızın olmadığını bileydi. Bu kötülüğü etmezdi. Belki bunlar hiç yaşanmazdı. Sen şimdi belki bana kızacaksın. Ama dedemin yaptığı şeyle senin yaptığın şey aynı. Hatta belki...
Hatta belki daha da kötü.
Oğlum, korkutma beni. Sen ne ettin ki? Ne demek bu söylediklerin?
Düzelteceğim anneanne. Düzelteceğim. Ne hata ne günah varsa düzelteceğim.
Ama nasıl yapacağım? Bilmiyorum. Bir şekilde düzelteceğim. Ben her şeyi düzelteceğim. Tamam mı? Sen bunu bil yeter.
Benim seni affetmem bir şey değiştirmiyor Miran. Sen kendini affetmedikçe ben ne yapsam, ne söylesem faydasız. Ne yapacağım? Nasıl edeceğim de kurtaracağım seni bu vicdan azabından? Allah'ım ne olur yol göster bize.
Amcam, belki söylediklerimle canını sıktım ama...
Dediklerin doğrudur. Benim yüzümden ben söyleyecektim. Ben dinlemeyecektim. Ben dinlemeyecektim.
Neyse amcam, hadi sen şimdi dinlen biraz. Ama bu meseleyi bir düşün ha.
Olmaz oğlum. Şimdi olmaz. Zehra bu haldeyken önce bir yavrumuzu kucağımıza bir alalım hayırlısıyla. Sonra annesiyle birlikte söylemek en doğrusudur oğlum. Yani böyle
Haklısın.
yalnız Azat.
Ha. Yok. Yok amcam ben merak etme. Haydi. İyi geceler.
Sağ olasın.
Gülüm.
Oy çiçeğim. Çiçeğim ne oldu kuzum?
Baba yanıma gelmemişsin. Korktum ben.
Oy oy sen yalnız mı kaldın? O yüzden mi korktun? Korkma kuzum korkma. Gel istersen burada yatalım ablanın yatağında bu gece.
Hayır, Çitlenbik yalnız kalır. Odaya gidelim.
Tamam doğru söylüyorsun. Gel bakalım. Yalnız kalmasın içeride. Gel.
Allah rahatlıklar versin.
Sağ ol Azat.
Sana ihtiyacım kalmadı Fırat'cığım. Düğünü nasıl durduracağımı biliyorum.
Telefona cevap vermem bile hataydı. Yine ne oyunlar peşindesin Yaren?
Telefon olmaz. Senin gözünün içine bakarak söyleyeceğim bunu Reyyan. Hani bana attığın o tokat var ya. Ben sana öyle bir tokat atacağım ki savrulacaksın. O yerden kalkamayacaksın.
İçinden geçeni yalnız sen bilebilirsin Miran. Yani babaanneni yolladığın için, yani pişman.
Değilim. Onu yolladığım için pişman değilim. Benim tek pişmanlığım bunu daha önce yapmamış olmak. Ben ona inanarak çok büyük hata ettim. Çok. Çok büyük hata ettim.
İyi de sen ne yaptın ki? Kimseyi öldürmedin, kimseye zarar vermedin.
Bazen tek bir kurşun atmadan öldürürsün insanları. Öyle çok canlarını yakarsın ki ölmek isterler. Ben yanıldım, yanılttım. İnsanların canını yaktım. Hadi ben gideyim. Sen de dinlen. İyi geceler anneannem.
İyi geceler yavrum.
Ben acını paylaşmaya çalıştıkça kaçıyorsun. İstediğin buysa tamam. Ama şunu bil. Sen böyle davrandıkça benim canım yanıyor.
Ben sadece anneannemi anlatmak istedim.
Anlatabildin mi? Anneannenle de yüzleşeceksin Miran. Ama önce kendinle yüzleş. Çünkü inandığımız gerçekler aynı oldukça biz birbirimizi kaybediyoruz.
Bunu sen yaptın Miran. Bir başkası değil. Aziz Aslan Bey değil. Sen yaptın. Sen yaptın.
Geldin. Yanımdasın.
Yanındayım.
Gelmeyeceksin sandım.
Senden uzak kalmak o kadar zor ki. Yakınında olmak kadar zor.
Ben hep, hep yan yana olalım istiyorum.
Ben de
Ya ayrılırsak?
güneşi görmeden yaşayabilir miyim diye mi soruyorsun? Yok. Yapamam Reyyan. Yaşayamam. İçimdeki sesi dinleseydim seni bu nefrete kurban etmeyecektim Reyyan. Sana yaptıklarım beni zaten öldürüyordu. Ama öğrendiklerim, işte o öğrendiklerim beni diri diri toprağın altına soktu.
Günaydın.
İnşallah öyledir. İnşallah aydınlık bir güne uyanmışızdır.
Hadi kalk. Miran hadi. Kendimize acımayalım artık, halimize ağlamayalım ne olur.
Ben çok yoruldum Reyyan. Her sabah daha iyi olacak diye uyanıp daha beter uyumaktan, babaannemin oyunları üzerine oyun kurmaktan yoruldum.
Sabredeceğiz Miran. Sen, ben, babam. Kurduğumuz oyun devam etsin, gerçekler ortaya çıksın diye sabredeceğiz. Başka çaremiz yok.
Yapma böyle ne olur. Yapma böyle. Sen böyle davrandıkça böyle iyi, anlayışlı, benim daha da çok canım yanıyor.
Sen yapma Miran. Ben sana başka türlü davranamam ki. Sen benim sevdiğim adamsın.
Yok, yok. Ben senin sevgini hak etmeyen adamım.
Dizimiz hakkında merak ettiklerinizi Hercai'nin YouTube sayfasından da takip edebilirsiniz.